Merhabalar. Almanya'da devletin kiranızı üstlenmesi için, yani Grundsicherung ya da Bürgergeld alıyorsanız, sosyal yardım alıyorsanız, kiranızın ödenmesi için, üstlenilmesi için şartlar vardır. 1. Evinizin metrekaresi. 2. Soğuk kira miktarı. 2023'te Bürgergeld'e geçişte şu an oturduğunuz evlerin kirası ya da metrekaresi üstlenilirken dikkate alınmadı. Karenzzeit dediğimiz, geçiş süreci dediğimiz dönemde olduğumuz için 2024'te bu değişecek. Şimdi size açıklayacağım cetveldeki soğuk kira miktarını bulunduğunuz evde ödediğiniz kirada geçiyorsanız şunu hesaba katmalısınız. Bağlı bulunduğunuz Jobcenter'dan ya da Grundsicherung'dan bir mektup alacaksınız ve kiranızın üstlenilmeyeceğini, başka bir ev bakmanız gerektiğini, taşınmanız gerektiğini yazan bir mektup. Ben şimdiden hazırlıklı olasınız diye, en azından kontrol edesiniz diye ya da bir yeni eve çıkacaksanız miktara dikkat etmeniz için bu videoyu sizler için hazırlıyorum. Şimdi metrekareye baktığımız zaman <clears throat> devletin öngördüğü, yani sosyal yardım alıyorsanız devletin size öngördüğü kişi başı metrekareler şöyle. Bir kişi için devlet 50 metrekare yerde oturmasını uygun görüyor. Yani bir 55 metrekarelik evde oturmayacaksınız. Yani 45 metrekarede oturabilirsiniz. 50 metrekare sınır. İki kişiye 60 metrekareli evde oturmayı uygun görüyor. 3 kişiyseniz <clears throat> anne baba çocuk 75 metre kareyi geçmemeli oturduğunuz ev. 4 kişilik bir aileyseniz 85 metrekare yeterli görülüyor. 5 kişilik bir ailede 95 metrekare uygun görülüyor. 6 kişilik bir aileyseniz 105 metrekare uygun görülüyor. Evet, metrekare olarak öyle geniş geniş evlerde sosyal yardım alanlar oturamıyor. <clears throat> Şimdi şu da var yalnız, bunu da ekleyeyim. Diyelim ki kira olarak kiranız çok uygun. O şartlarda 95 metrekare evde oturmanız gerekiyor farz edelim. Fakat siz 120 metrekare bir evde oturuyorsunuz fakat kiranız çok ucuz. İşte bu durumda devlet metrekare yönünden göz yumarak yine de kiranızı üstleniyor. Şimdi Kiraların cetveline geçmek istiyorum ve bu kira cetveli eyaletten eyalete değişiyor. Neden? Çünkü bazı eyalette kiralar çok daha uygun, başka eyaletlerde ise çok daha pahalı. Bu sebeple ona göre cetvel düzenlenmiş ve ben bunu eyalet eyalet hemen sıralamaya geçiyorum. Hemen Münih'le başlayayım. Münih için üstlenilen kira, soğuk kira yalnız, Kaltmiete, bir kişi için 688 euro, iki kişi için 906 euro, üç kişi için 1084 euro, 4 kişi için 1022 euro, 5 kişilik bir aile için 1486 euro, 6 kişilik bir aile için ise 1785 euro soğuk kirayı devlet uygun görüyor. Leipzig'e baktığımız zaman bir kişi için üstlenilen kira 314 euro 7 sent, iki kişi için üstlenilen kira 408 euro 72 sent, 3 kişiyseniz o evde oturacak olan üstlenilen kira 532 euro 82 sent, 4 kişilik bir aile için ise 609 euro 85 sente uygun görüyor. 5 kişilik bir aile için 684 euro 41 sent, 6 kişilik bir aileye 756 euro 46 sent Leipzig için soğuk kira olarak devlet uygun görüp ancak bu sınıra kadar olan kiraları üstleniyor. Berlin'e baktığımız zaman Berlin'de, evet, orada da kiralar aslında utopik. Ben cetvele şaşırdım açıkça söyleyeyim. Çünkü bir kişi için 426 euro kirayı, soğuk kirayı uygun görüyor. Oysa bir kişilik evlerin soğuk kirası 600'den başlıyor. Bunu söyleyeyim Berlin'de yaşadığım için. İki kişilik bir dairede iki kişi oturacaksa limit 515 euro 45 sent, bundan fazla olmamalı. 3 kişi için öngördüğü kira, soğuk kira 634 euro 40 sent. 4 kişi için öngördüğü miktar 713 euro 70 sent. 5 kişilik bir aile için öngördüğü 857 euro 82 sent. 6 kişilik bir aileye öngördüğü 958 euro 74 sent soğuk kira.
Hansestadt Greifswald'a baktığımız zaman orada bir kişi için 315 euro 9 sent, iki kişilik bir aile için 378 euro 60 sent, 3 kişilik bir aile için 464 euro 40 sent, 4 kişilik bir aileye 555 euro 84 sent, 6 kişilik bir aileye ise 658 euro 61 sent ve 6 kişilik bir aileyseniz eğer 4 çocuklu anne baba 761 euro 38 sente kadar soğuk kirayı üstleniyor Hansestadt Greifswald için, o civarı için. Evet, Almanya'da sosyal yardım alanlar bu sınırın üstünde soğuk kira ödememeli. Aksi halde evlerinden çıkmak zorundalar. Şuna da değineyim. Härtefall dediğimiz, yani zor durum olarak şey yapmam gerekiyor, tercüme etmem gerekiyor. Örneğin Pflegeniz var, bakıma muhtaçsınız ya da bir engellilik durumunuz var. Bu durumlarda istisnai olarak farz edelim iki kişilik bir evdesiniz ve aile fertlerinden biri bakıma muhtaç ya da engellilik durumu var. Burada kira 515,45 ise tolerans vardır %10'a kadar Härtefall olarak. O zaman üzerine bir %10 eklediğiniz zaman 500'e, yani soğuk kiranın yaklaşık 600 euroya kadar üstlenilmesi mümkün. Bunu da bilmekte fayda var. Çünkü haneden biri eğer ki bakıma muhtaçsa ya da ağır engellilik durumu söz konusuysa ve sizin evden çıkmanız isteniliyor ise bunu muhakkak dile getirip bu toleransı sağlayabilirsiniz. Evet, görüldüğü gibi işte devlet, Türkiye'de hep öyle bir imaj var, onu demem gerekiyor. Oh ne güzel, Almanya'da devlet elektriğini ödüyor, kiranı ödüyor, sen yan gelip yatıyorsun. Öyle değil ama burada da hakikaten çok sınırlar var. Hiçbir şey dışarıdan görüldüğü gibi değil. Ve eğer ki bu saydığım kiranın limitinin üstündeyseler insanlar o evlerden çıkmak zorunda. Yıllarca belki içinde oturuyordur ama evlerini boşaltmak zorundalar. Başka bir eve geçiş yapmak zorundalar. Karenzzeit dediğimiz şimdi bu süreçte Bürgergeld'e geçiş sürecinde kiralar dikkate alınmadı. Kira miktarları dikkate alınmadı. Yalnız bu önümüzdeki yıl 2024'te değişecek. Bu nedenle muhakkak bu saydığım miktarları dikkate alın bulunduğunuz bölgeye göre ve hazırlığınızı şimdiden yapın.
Önümüzdeki yıl kiranız eğer saydığım limitin üstündeyse sizin evlerinizden çıkmanız istenecek. Ola ki bu yıl başka bir eve geçiş yapacaksınız. Burada da lütfen kira limitini dikkate alarak yeni bir eve taşının. Hoşça kalın, doğru bilgiyle olun.